Yaptığınız CHP zihniyeti ve HDP. Yani gerçek manada söylüyorum ben bunu size. Dünkü tezkere olayında kendilerini gösterdiler. Yani hiç mi burada hani canınızı sıkan ya bunlar yanlış yapıyorlar, biz bunlarla nasıl beraber yol yürüyoruz demediniz mi? Sadece şu soruya bir cevap verir misiniz bana?
HDP ile bizim ilgimiz yok.
Hayır hayır Sayın Genel Başkan. Hayır, bir saniye. Ben sizi çok yaptığınız CHP zihniyeti ve HDP. Yani gerçek manada söylüyorum ben bunu size. Dünkü tezkere olayında kendilerini gösterdiler. Yani hiç mi burada hani canınızı sıkan ya bunlar yanlış yapıyorlar, biz bunlarla nasıl beraber yol yürüyoruz demediniz mi? Sadece şu soruya bir cevap verir misiniz bana?
HDP ile bizim ilgimiz yok.
Hayır hayır Sayın Genel Başkan. Hayır, bir saniye. Ben sizi çok yaptığınız CHP zihniyeti ve HDP. Yani gerçek manada söylüyorum ben bunu size. Dünkü tezkere olayında kendilerini gösterdiler. Yani hiç mi burada hani canınızı sıkan ya bunlar yanlış yapıyorlar, biz bunlarla nasıl beraber yol yürüyoruz demediniz mi? Sadece şu soruya bir cevap verir misiniz bana?
HDP ile bizim ilgimiz yok.
Hayır hayır Sayın Genel Başkan. Hayır, bir saniye. Ben sizi çok yaptığınız CHP zihniyeti ve HDP. Yani gerçek manada söylüyorum ben bunu size. Dünkü tezkere olayında kendilerini gösterdiler. Yani hiç mi burada hani canınızı sıkan ya bunlar yanlış yapıyorlar, biz bunlarla nasıl beraber yol yürüyoruz demediniz mi? Sadece şu soruya bir cevap verir misiniz bana?
HDP ile bizim ilgimiz yok.
Hayır hayır Sayın Genel Başkan. Hayır, bir saniye. Ben sizi çok
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.